Öykü başladım. bir, iki, üç,
Dört,
beş,
beş,
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Aferin. Öykü ne yiyorsun yavrucuğum?
Beni beni.
Peynir yiyorsun.
Baka,
Başka ne yedin sen?
yuva yedim.
Evet, yubaba yedin. Çünkü kahvaltıda bunlar olur değil mi?
Annem bir yaptım ben annem.
Ne yaptın kızım?
Bir yaptım du du du.
Öyle mi yaptın? Döküldü. Bazen yanlışlıkla düşebilir tabii ki yediklerimiz.
Evet.
Değil mi kızım? Evet.
Annem beni yiyorum değil mi?
Peynir yiyorsun şimdi. Yumurta yedi Öykü. Peki sonra ne yersin? Kahvaltıda biz daha başka neler yeriz? Kahvaltıda başka neler yeriz kızım?
Durma.
Aa, hayır. Kahvaltıda dondurma yenmez ki kızım. Başka ne yeriz?
Bu kadar.
Aa, portakal meyve. Biz meyveleri de ya yiyebiliriz ama daha temel kahvaltılıklar var.
Annem bu yaptı.
Önce onları yiyoruz.
Bu yaptı.
Evet, kuş kaka yapmış bizim cam balkonumuza. Onu sileriz değil mi kızım? Onu silelim.
Annem.
Peki sen zeytini yiyor musun? Zeytin seviyor musun?
Ay beni yok.
Peyniri daha mı çok seviyorsun?
Beni beni.
Peynir ama zeytin de güzel. Domates yiyoruz, salatalık, biber yiyoruz kahvaltıda. Değil mi kızım?
<laughs> Anne bak. Anne bir daha.
Başka ne? Biz uyandık, suyumuzu içtik.
Anne ben uyudum.
Pijamamızı çıkardık.
Anne ben ben ayırdım ya.
Aa, sen ne zaman ağladın?
Burada ayırdım annem.
Peki ne oldu ağladın? Bir şey mi oldu?
Annem burada ayırdım ben.
Peki neden ağladın kızım? Bir şey mi oldu?
Annem uyudu.
Annem uyudu. Ha, ben ağladığını görmedim.
Annem ben uyudum.
Düştün mü yoksa? Yoksa bir yerin mi acıdı?
Ay ay ay. Annem dedeye duydum ben.
Düştün.
Annem dedeye duydum ben.
Aa, dedeyle düştün. Dedeyle parka gitmiştin değil mi?
Annem kadın ben.
Kaydın. Peki yanına köpek geldi mi? Hav hav geldi mi?
Anne buraya geldi bak.
Aa, nereye? Bacaklarına geldi. Hav hav seni sevmek istemiş, değil mi? Sen de onu sevdin mi?
Onu yedim.
Sevdin.
Anne ay dedim bana. Ay dedim bana.
Ne yaptın yavrum?
Yana geldi dengeye.
Yanına geldi, evet.
Benim verdi.
Seni mi sevdi?
Ay.
<laughs> Efendim?
Anne. Anne baka. Baka.
Parka.
Baka gittim ben.
Evet, parka gittin sen.
Abagadi, abagadi dedim ben.
Ayakkabı giyindin.
Baka gitti.
Şortunu giyindin, tişörtünü giyindin, ayakkabını giyindin, parka gittin.
Anne, annem day var burada. Day var.
Ne,
Day var burada.
ne var orada?
Day var burada.
Çay mı?
Hayır, day gitti.
Çay bitti. Öykü bir de su suyun var yanında. Susadıysan su içebilirsin.
Hayır.
Hayır. Çünkü evet az önce içmiştin değil mi?
Annem bu kadar ve.
Videodan önce. Portakal. Ama şimdi portakal zaman değil ki. Portakalımız yok. Ama başka meyveler var istersen.
Annem, annem bana bu kadar. Bana bu kadar ay.
Öykü portakal kışın olur. Yazın olmaz. Sana sonra portakal alacağım. Şimdi başka meyveler yiyelim.
Annem bana meme gıgay.
Mesela evet, kayısı seviyorsun. Bu ara kayısı yiyoruz.
Annem, ay. Annem kaydı ve bana kaydı ve.
Tamam, sana kayısı vereceğim. O zaman o zaman bay bay yapalım ve biz kayısımızı yiyelim.
Anne bunu ay. Anne bunu ay. Bye bye.
Hoşça kalın.